Merhaba, hoş geldin. Yeni Potansiyeller Meditasyonuna uyumlanmak için burada bulunuyorsun. Dikkatini bedeninin çeşitli yerlerine olduğu kadar bedeninin etrafındaki ortama da vererek başla. Dikkatini bedeninin çeşitli yerlerine veriyorsun. Bir yandan da dikkatini aynı zamanda ve bununla birlikte bedeninin etrafındaki ortama da vermeye başlıyorsun. Hisset, hisset, hisset. Gözlerinin gerisindeki, kafanın ötesindeki uçsuz bucaksız kapkara uzayın farkına var. Önce ve sonra boğazının ortasındaki, boğazının ötesindeki, boynunun çevresindeki, göğsünün ortasındaki, bedeninin etrafındaki, karnının arkasındaki ve son olarak kalçalarının etrafındaki sonsuz karanlık boşluğun farkına var. Bunları yaparken acele etme. Her birini hisset, gerçekten farkına var. Şimdiki anda kalarak boğazının ortasındaki, boğazının ötesindeki, boynunun çevresindeki, göğsünün ortasındaki, bedeninin etrafındaki, karnının arkasındaki ve son olarak kalçalarının etrafındaki sonsuz karanlık boşluğun farkına var. Bütünüyle, derinlemesine, nefesinle. İçinde bulunduğun odayı kapsayan uçsuz bucaksız uzayın farkına vardıktan sonra farkındalığını uçsuz bucaksız uzayın derinliklerine, sonunda da bu uzayın ötesindeki uçsuz bucaksız uzaya yönelt.
Ve artık dikkatini bedeninden, çevrenden, zamandan uzaklaştırıp hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir yer ve hiçbir zaman olmanın vakti geldi. Sonsuz karanlık uzaya ve bütün olasılıkların var olduğu uçsuz bucaksız alana bir farkındalık olarak girmek üzere saf bilince dönüş. Ola ki dikkatin dağılırsa, önceki bölümdeki gibi şimdiki ana dönerek dikkatini maddesel olmayan uzaya odaklamaya devam et ve başla yeniden, yeniden, yeni bir yerden ve eğer dikkatin tam olarak da bu noktadaysa devam edelim. Bu noktadaysa ve bu noktada olduğunda ve bu noktaya geldiğinde nefesinle birlikte dikkatin tüm o boşlukta var olduğunda şimdi burada o sonsuz yeni potansiyeller meditasyonu için bir harf belirle veya harfini hatırla. Yeni potansiyelleri temsil eden o harfi hatırla ve uyumlanmak istediğin kuantum alanında zaten var olan potansiyeli düşün. İçinde ve etrafında gelecekteki bu potansiyelin enerjisini hissederek geleceğine uyumlan. Bunu yaparken yeni bir varoluş haline geçecek alana yepyeni bir elektromanyetik sinyal yayacaksın. Ve enerjinle potansiyel enerji arasında titreşimsel bir eşleşme olduğunda yeni bir deneyim seni bulacaktır. Senin hiçbir şey yapman gerekmez. Bu noktada açık olmak istiyorum. Gelecek fırsatların açılımı için birkaç meditasyondan fazlası gerekebilir. Bu bir hafta, bir ay, hatta uzun sürebilir. Önemli olan deneyim gerçekleşene kadar bunu yapmaya devam etmektir.
Ve sen yeni bir varoluş haliyle yeni bir elektromanyetik sinyal yaymayı başardığında henüz gerçekleşmeyen geleceğini hatırla ve zihinsel olarak tasarladığın geleceğin nasıl hissettirdiğinin provasını yap. Olabildiğince gerçekçi ol. Hisset. Geleceğin nasıl bir his olduğunu bedenine öğretebilmek için listelediğin bütün o yüksek duygulara odaklan. Ve bununla birlikte burada derin bir nefes al ve bu hissi bütün hücrelerine yay. Şimdi burada. Yaratımını daha büyük bir zihne teslim edip olasılıkların sonsuz alanına tohumlar ek ve akışa bırak. Evet, akışa bırak. Akışa bırakmanın kolaylığını şimdi burada yaşayarak yaratımını daha büyük bir zihne teslim et ve olasılıkların sonsuz alanına tohumlar ek ve akışa bırak. Akışa bırakmanın kolaylığını yaşayarak. Ve son olarak yeni bir zihne sahip olan bedenine, yaşamına, mücadelelerine, ruhuna, geçmişine, geleceğine, içindeki kutsal olana ve yüreğini açarak henüz gerçekleşmediği halde yeni hayatına şükret. Şimdiden bunu yap, şükret. Yeni hayatına ve içindeki kutsal olana şükret. Yeni bir zihne sahip olan bu bedenine, yaşamına, mücadelelerine, ruhuna, geçmişine, geleceğine ve içindeki kutsal olana şükret. Ve yüreğini açarak henüz gerçekleşmediği halde yeni hayatına şimdiden şükret. Gerçekleşmiş gibi, gerçekmiş gibi çok yakında içinde gerçekten de kendini yaşarken bulacakmışsın gibi ki öyle ve öyle ve öyledir.
Evet, bulacaksın kendini bu alanın içinde çok yakın bir, en yakın bir, en olması gereken en yakınlıkta ve çok yakınlıkta bir zaman dilimi içerisinde kendini henüz gerçekleşmemiş ama gerçekten de o an gerçekleşmiş olan hayalinin şimdi burada kurguladığın ve tüm detaylarıyla hisse dönüştürdüğün hayalinin içinde bulduğunda bu anı hatırlayacaksın ve bu anı hatırladığında bu anda burada ektiğin her bir tohumun gelecekte o anda sen olan, gelecekte olan, gelecekteki sen olan bu hayalin aslında gerçekleşmiş halini yaşayan bir sen olarak var olduğun o anda burada ektiğin tohumları hatırlayacaksın ve sen o anda oradaki çiçeklerin, meyvelerin tadını çıkarırken ve o deneyimin içerisinde gerçekten var olurken geçmişteki, yani şu anda bunu dinlerkenki anında ektiğin tohumlar için kendine teşekkür edeceksin ve şimdi bu teşekkürü ediyorsun ve gerçekten de şükranla doluyorsun. Sevgiyle, şükranla ve tüm bedenindeki her bir hücreyle yeniden bir ve bütün hissederken bu hayalin şimdi burada gerçekmişçesine yaşa, bir nefes al ve o hayalin içinden nefesini bu ana, buraya, bu bedene gönder ve ardından farkındalığını yavaşça bulunduğun odaya geri getir. Hazır olduğunda da gözlerini açmak için hazırlan. Yeni hayatına hoş geldin. Gelecek şimdiden gerçekleşmiş gibi kalk ve senkronizasyonla yeni olasılıkların seni bulmasına izin ver. Evet, evet, işte böyle. Hoş geldin. Yeni bir sen, yeni bir ben, yeni bir bizden. Sevgiyle. Oh dediğin derin bir nefesle şimdi seni o ana yakınlaştıran her bir eylemin peşine düş.